Evet, Volkan Demir, detaylar sende.
Ya aslında haberde güzel detaylar verilmiş. Yani en başta tabii neden Mert Hakan, neden Rusya? Onun yanıtını tabii altında yatan birçok sebep var. <clears throat> Birincisi Mert Hakan <clears throat> geçen sezon çok istenilen performansı verememişti. Hatta ikinci yarının ortalarına kadar çok eleştirilen bir oyuncu noktasına gelmişti. Burada yaşadığı sakatlıkların tabii çok büyük payı var. Yani çok kasık sakatlıkları, özellikle çok sıkıntılı sakatlıklar.
Evet.
Geçen sezonun başında böyle problemler yaşamıştı. Devamında bu sezon yine sakatlık yaşadı bu sezonun başında. Çok iyi başladığı bir sezondu. Fakat İsmail Hoca ile birlikte özellikle Mert Hakan Yandaş'ın işte Zayt, Crespo, Mert üçlüsü yakalandığı andan itibaren muazzam bir yükselişi var. İstatistiklere zaten bu yansıdı ki takımın da performansına yansıdı. Ligde Fenerbahçe ikinci sırayı neredeyse garantiledi şu anda. Çok kötü giden bir dönemin ardından. Burada Mert Hakan'ın payının büyük olduğunu söyleyelim.
Geldiğinden bu yana belki de en verimli.
3 ayı.
Evet.
En verimli 3 ayı. Bu çok net. Şöyle ifade edeyim. Şimdi bu transfer olur mu? Bu transfer mümkün mü? Mümkün tabii ki. Ama şu detayları unutmayalım. Yani başkanla çok farklı bir iletişim olan bir oyuncu. Ve dikkat ettiyseniz son 1-2 ayda İsmail Hoca'nın gelişinin ardından takım liderliğinin verildiği oyuncu. Altay kaptan olarak çıkıyor da Altay'ın olmadığı maçlarda kaptan da çıktı bu arada.
Evet.
Kaptan olarak Altay çıkıyor ama takımın lideri Mert Hakan Yandaş şu anda Fenerbahçe'de. Örnek veriyorum, maç başlamadan önce hani böyle toplanırlar ya, ortada bir yuvarlak oluşturulur, işte galibiyet sözü verilir filan. Orada mesela takımı toplayan oyuncudur Mert Hakan. Dikkatlerden kaçar bu genelde ama bunlar önemlidir ve bunu teknik heyet bizzat kendisine söylemiştir.
Çok konuşan.
Yani bunu yapacak adam sensin bu takımda. Bizzat bu görev verilmiştir kendisine. Dediğim gibi yönetimle, başkanla da farklı diyaloğu olan, kendisine çok inanılan, güvenilen bir oyuncu. Fenerbahçe'de çok mutlu. Onu da söyleyeyim. O yüzden biraz hani tok satıcı mı derler? Tok satıcı konumunda şu anda. Hem Fenerbahçe hem Mert Hakan Yandaş. Şimdi mesela ben şöyle haberler okudum. CSKA Moskova Fenerbahçe'ye fiyatını soracak. Şimdi Fenerbahçe'ye fiyatını sorarsan Ali Koç çok tecrübeli bir iş adamı. Yani fiyatını sorarsan der ki satılık değil. Bir fiyat söylemen lazım ki Ali Koç'la pazarlığa otur. Şu anda Fenerbahçe'ye bir fiyat söylenmedi.
Hmm.
Fiyat söylenmediği için de ben bu transferi çok olası görmüyorum.
Bir hafta sonra CSKA der ki tamam biz Mert Hakan'a işte haberde geçtiği gibi 7 milyon euro veriyoruz. O zaman pazarlık olabilir işte. Ali Koç Mert Hakan'a der ki gitmek istiyor musun? Mert Hakan onayı olursa ona göre bir pazarlığa oturulur, konuşulur. Yani 7 milyon euro bence de şu anki piyasaya baktığında Mert Hakan için normal bir fiyat gibi duruyor. Bununla birlikte ben yani kişisel olarak çok sevdiğim bir oyuncudur. Yani ben çok beğeniyorum oyun tarzını. Mert Hakan'ın yerinde olsam gider miyim? Bu da bence önemli. Yani çünkü her şey para değil futbolcu için. Futbolcu parayı Fenerbahçe'de de kazanıyor veya işte Fenerbahçe'den sonra gideceği kulüpte de kazanıyor. O çok her şey para değil. Örnek mesela Rus kulüpleri gelecek yıl Avrupa'da olmayacak.
Evet.
Bence bu bir handikap. Yani Rusya'ya
Tercih edilen bir yer olmaktan uzak tutuyor Rusya'yı.
gidip de mutlu olan Türk oyuncu hatırlamıyorum. Bir Gökdeniz var.
Gökdeniz.
O da yani hakikaten Rubin Kazan'ın şeyi oldu, efsanesi oldu yani.
Evet. Efsanesi oldu aynen.
Bir Gökdeniz var.
Çok da giden de yok da.
Caner var CSK. Evet. Fatih Tekke var hatırladığım kadarıyla.
Ama Gökdeniz
Bir ara Gökhan Töre Rubin Kazan'daydı.
Gökhan Rubin Kazan'a gitmişti.
İşte Yusuf Yazıcı
Hasan Kabzeler falan var böyle. Yani çok az oyuncu var.
çok yok evet.
Yani çok da mutlu olan oyuncu da yok açıkçası. Yusuf da bence geri dönmez CSKA'ya diye düşünüyorum.
Yani evet.
Hele ki Avrupa piyasasında yoksan takım olarak bu bir oyuncu için direkt hani eleme sebebi o takımı.
tabii.
Çok olası mı? Değil bence transfer ama dediğim gibi çok iyi bir fiyat gelirse CSKA'dan o zaman farklı şeyler konuşulabilir. Ve bu arada Mert Hakan'ın Türk pasaportu bulunması Fenerbahçe açısından farklı anlamlar taşıyor.
Hem verim aldığın oyuncu hem Türk yani.
Hem de yabancı kontenjanını doldurmuyor. Yani şimdi Mert Hakan'ın ikamesi kim olacak?
Evet.
Bunun yanıtını da bulmak lazım. Mert Hakan'ı gönderdik. 7+4 var. Oraya
İrfan.
bence aynı tarz değil.
Vermez. Vermez zaten o performans alamazsın. Yani Crespo ile Zayt'ın işini çok kolaylaştırıyor Mert.
Evet.
O çok göz ardı ediliyor. Yani Mert evet 10 numara pozisyonunda ama 8'leşebilen bir ondan bahsediyoruz.
Evet.
Ama bu arada sadece CSKA Moskova'nın teklifi yok. Çünkü İtalyan takımlarının özellikle daha önceden Sivasspor'dan da ilgisi vardı Mert Hakan Yandaş'a. Yani İtalya'dan da teklif alan bir oyuncu, onu söyleyebilirim.
Bu arada başka Rus takımları da var. Onu da ekleyelim. Ben İtalya'dan ama mesela özellikle Torino söyleniyor. Torino'nun çok alabileceğini zannetmiyorum Mert Hakan.
Torino ama Sivas'tan bu yana ilgileniyor Mert Hakan Yandaş'la.
Evet ama şu an artık Mert Hakan daha pahalı bir oyuncu.
Evet. Ama birkaç kulüp daha var.
Aklıma Pereira geliyor şimdi. Yani bu kadar bu oyuncuyu kesti o süreçte.
Yok o illüzyon. O şöyle illüzyon. Mert Hakan sürecin başında Pereira'nın çok sıklıkla oynattığı bir isimdi.
Evet, sonradan.
Ama Mert Hakan sakatlandı.
Yani burada bunlar insanlar göz ardı ediyor. Hani maç sayısına bakıp konuşuyor. Mert Hakan sezon başında
Ama kadroya alım yani oynatmadığı da bir süre oldu döndükten sonra.
Yedek kulübesinde beklediği
doğru. Doğru. Yedek kulübesinde oturduğu dönemler de oldu. Doğru. Genel bir memnuniyetsizliği de vardı zaten ama yani yaşadığı sakatlıklar da aslında sezon başındaki performansını biraz geriye götürdü.
Yani tabii performansa göre geri planda kaldı o yüzden.
ama ya orada hani şu vardı. Mert Hakan oyuna girdikten sonra mesela o 60'larda 65'lerde veya 46'da oyuna girdikten sonra diyorsun ki o dönem Pereira'ya niye oynatmıyorsun bu adamı? Bu adam bir 45 daha oynar. Onu gösteriyordu Mert Hakan Yandaş bize.
Evet.
İsmail Hoca geldikten sonra inanılmaz bir Mert Hakan Yandaş performansı izledik ve Beşiktaş maçında çok enteresan bir şey yaşandı. Mesela tabii orada seyirciyle kurduğu diyaloğu çok tabii ki tasvip etmemiz mümkün değil ama yani çünkü çok orayı da Beşiktaş seyircisinde biraz gaza getirici anlar vardı Mert Hakan Yandaş özelinde ama takımda Mert Hakan Yandaş herkesi yönlendiriyor.
Evet.
Şimdi Ferdi ile bir diyaloğa girdi mesela maç içinde. Ya ben biraz abartılı buldum mu? Evet buldum. Yani mesela bir pozisyon var. Mert Hakan Yandaş ikili mücadelede Ferdi'ye dedi ki niye gelmiyorsun yardıma bana, ama o kadar sert yaptı ki Ferdi'ye. Ferdi 10 dakika kendine gelemedi.
Yani bu özellikleri de olan bir oyuncu. Hani takımda diğer genç oyunculara da işte onları yükselten tarzda hareketlerde bulunuyor olması da Mert Hakan'ı ayrıca önemli kılıyor. Şunu da söylemek istiyorum. Yani milli takımımız için de Fenerbahçe'de bu performansı devam ederse milli takımımız için de çok değerli bir oyuncu haline gelecek, gelmeli de zaten.
Bir zahmet, bir zahmet.
Yani hatta biraz belki de geç kalındı, sana katılıyorum.
Baya baya geç kalındı.
Yani burada
Ya çok özür dilerim ya, milli takıma gittiği zaman sağ kanatta falan oynattılar bu arada. Yani Mert Hakan'ın gerçek yeri tamam Fenerbahçe'de mecburiyetten sağ kanatta oynuyor ama milli takımda
sağ kanatta oynamadı Fenerbahçe'de, o yanlış. Şöyle yanlış.
değişmeli olarak oynuyor.
İrfan'ın yerine zaman zaman geçti.
İrfan'la çok
Ama Mert Hakan Fenerbahçe'de orta saha oyuncusu olarak oynadı.
orada tabii orada bir set var. Fenerbahçe seti var. İrfan, Samuel Osayi ve şey de geliyor.
Osayi, Mert. Evet.
Crespo falan da Zayt falan da oraya doğru. Hatta Serdar Dursun da geliyor. O setin bir parçası. Ama milli takımda ne işi var abi sağ kanatta Mert Hakan Yandaş'ın? Ya o dönemde çok şaşırmıştım ya Mert.
Peki şimdi sorularınızı görüyorum. Birazdan yönelteceğim onları. Fenerbahçe'de yine transferle ilgili de merak edilenler var ama ondan önce tabii bir teknik direktör konusu. Bir ona giriş yapalım. Jorge Jesus 1-2 gün süre istedi düşünmek için. Detaylar haberimizde. Bir bakalım, sonrasında konuşacağız.